Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Balık Burcu. Size niyet ederek fincanımı kapattım arkadaşlar. Ben şöyle bir tarihi yakınlaştırmak isterim. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazar, sizin de gördüğünüz gibi pencereden yansıyor arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Cümlenize cevap vermiş olayım. Teşekkür ederim, iyiyim. Bu arada arkadaşlar bir puanlama sistemi var. İsmi de Hype. Bizim kanallara yeni geldi. Ee, ücretsiz olarak birkaç tane atabiliyorsunuz haftada. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ücretsiz olanlara talibim. Çünkü kanalıma desteği oluyor arkadaşlar. Evet, Balık Burcu arkadaşlarım, şöyle bir enerjimizi fincanımızın içine gönderelim. Şöyle fincanımızı bir açalım. Şöyle içinde bir göstereyim size arkadaşlar. Değişik değişik şeyler çıkmış, evet, gördüğünüz gibi. İki tane su gibi akacak çok temiz yolunuz var arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle sevinçle gideceğiniz, keyif alacağınız yolunuz çıktı arkadaşlar. Şöyle içeriye bakacak olursak hane içine iki tane kısmet geliyor. Güzelce kısmet. Bakın hane. Bir tanesi de bekliyor. Böyle arka arkaya gelecek ikisi. Bir tanesinin de bir zamanı var. Bu muhtemelen işle alakalı, maddi konuyla alakalı bir şey arkadaşlar. Çünkü üstünde iş sembollerini gördüm. Burada da bir kişi çıktı, genç bir insan çıktı. Böyle kendi hanesini kurmak isteyen genç bir insan. Ama bir adımı kalmış, kurmak istiyor derken bir adımı kalmış istediği güzelliğe, aydınlığa, haneye kavuşmak için. Güzel de bir haberiniz var burada, bakın. Hem neşeleneceksiniz hem mutlu olacaksınız. Evet, burada öyle bir figür çıktı ki arkadaşlar. Çok güçlü bir at. İki ayağını kaldırmış önündeki şeye doğru şahlanır vaziyette. Bu neyi anlatır? Hedefinize doğru, muradınıza doğru adımınızı aldığınızı, güçlü bir konuma geldiğinizi de söyleyebilirim. Burada arkadaşlar hanede bir yengeç burcu varsa onun başına güzel şeyler gelecek, onu söyleyeyim. Bakın çam ağacı çıkmış, üstünde de yengeç burcunun simgesi çıkmış. Evet, burada bir genç bir şeyi yola almış, ele almış, aydınlıkta gönlüne göre gidecek, tertemiz çıkmış. O gençle alakalı bir göz aydınınız da var. Evet, Haneye gördüğünüz gibi arkadaşlar yola düşmüş bir eşya var. Gelmek üzere. Bakın yola düşmüş. Hane zaten aydınlık. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bir şöyle yakınlaştırınca görebilecek misiniz? Bir kuş, leylek. Yuvasını gördünüz mü? Yani burada bir oluşumun, güzel bir oluşumun, aydınlık bir şeylerin olduğunu söyleyebilirim. Çokça yollarınız olduğunu da söyleyebilirim. Bakın her gördüğümüz yol bir yol olarak sayılır. Yani kaç tane yol görürsek o kadar yolunuz olduğunu söyleyebilirim. Bir sesinizi duyuracaksınız. Burada bir güzel bir çalgılı alet çıkmış arkadaşlar. Hem eğleneceksiniz, hem mutlu olacaksınız, hem de çevrenizdeki herkes de bundan nasibini alacak. Nasıl alacak? Ee, kim bilir belki hani güzel bir kutlama yapacaksınız. Herkes keyifli bir şekilde tadını çıkartacak bunun açıkçası. Evet, sıkıntı yaptığınızı görüyorum dipte. Gördüğünüz gibi. Aydınlandığınızı da görüyorum. Evet, şurada bir sembol çıktı arkadaşlar. Öyle bir sembol ki kendisi aydınlıkta ama sanki başında kocaman bir taş varmış gibi, kaya varmış gibi görebiliyor musunuz? Yani gereksiz yere çıkış yolu bulamamış gibi görüyor. Esasında bir çıkış yolu var. Şurada gördüğüm kadarıyla bir çıkış yolu var arkadaşım. Evet, sana dar gelen böyle bir çevreden kurtulacaksın. Yeni, geniş bir çevreye kavuşacaksın. Buradaki dardaki arkadaşıma söylüyorum. Daha iyi gelişme imkanların da olacak. Bu vesileyle yani şu an belki sana ürkütücü gelebilir ama bu değişimi yaşarsan hani böyle karanlık bir odadan çıkmış gibi her şeyin aydınlandığını yaşayarak göreceksin. Hani bizzat yaşayarak göreceksin Balık burcu arkadaşım. Evet, sen esasında görevlerini severek, isteyerek yerine getiriyorsun. Hiç zorsunmadan sakin ve huzurlu bir çalışma ortamı da seni bekliyor. Ama bir atılım yapıp çevreni değiştirirsen öyle olur. Yeniye çok isteklisin. Dışa açılma yolun var. İnsanlara açıksın. Onları tanıma hevesinde var. Bunlar sana sıcaklık ve neşe getirecek. Onu özellikle söylemek isterim Balık burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dileğinizi tutun. Mümkünse tek dilek tutun. Şöyle bir çevireyim arkadaşlar.
Evet, dileğiniz bir oluşumla alakalı. Yeni bir oluşumla alakalı. Bu yeni ne olabilir? Yeni bir iş, yeni bir aşk, bir çocuk olabilir. Zaten orada bir cenin gördüm. Cenindir yeni oluşumun şeyi. Artık hangi enerjiyi istiyorsanız gönlünüze göre olsun diyeyim ben size balık burcu arkadaşım. Sen kendi düşüncen, kendi isteklerin doğrultusunda faaliyete geçeceksin. Böyle akıllı bir davranış olarak yapacağın yeni şeyler sayesinde böyle bir olgunlaşma süreci içine de gireceksin. Esasında böyle kendini geliştirme arzusuyla da dolusun yani için kıpır kıpır. Böyle bulunduğun yerde birine yardım etmen gerekecek. Bu kişiyi kimse ciddiye almıyor. Ama sen ciddiye alıp yardım edeceksin. Önünde hareketli bir dönem var. Bir kişi de böyle hatasını anlayıp sana böyle kendini affettirme çabalarıyla uğraşacak. Affettirecek mi? Affettirecek. Şöyle önemli bir imza işinde olacak. İmzayı senin attığını söyleyebilirim. Hayrına bir imza. Yani çıkarımın olacak bu durumdan. Öğrenmeye meraklısın, çabuk öğreniyorsun ama biraz şöyle bir karakterin var. Çabuk da sıkılıyorsun. Ee, biraz hatta böyle maymun iştahlı deriz ya, tabirdir arkadaşlar. O var sende, bende de var. Onu da söyleyeyim yani, hani sakın yanlış anlamayın. Bazı şeyleri aktarabilmek için benzetme tabirler kullanmam gerekiyor. İstikrarlı olman gerekli. Evet, burada bir balık adam görüyorum arkadaşlar. Balık burcusunuz, balık adamı da gördüm. Hayırlı, iyi bir iş için teşebbüse geçilecek. Fakat çok iyi bir araştırma gerekiyor yani bunun için arkadaşlar. Sonucu iyi olacak. Sadece tedbirli olman gerekiyor. Sen çok açık sözlüsün. Buna bir de ket vurman gerekebilir. Kiminle böyle ne konuştuğuna, ne söylediğine dikkat et. Kime ne sıfat biçtiğini bil. Böyle yanına alıp arkadaş gördüğün, koruyup kolladığın, savunduğun insanlar arkandan biraz e, film çevirebilirler açıkçası. Bunu da öğreneceksin zaten, hiçbir şey hani bize öğrenmemiz gerekeni öğretene kadar hiçbir yere de gitmez. İlla ki bir duyum alır, bir haber alır, öğreniriz arkadaşlar. Geç olur ama olur yani neticede. Böyle sana iyi gelecek seçimler yapmak, daha iyi yaşamak için bugünlerde biraz dinginliğe de ihtiyacın olduğunu söyleyebilirim. Üç kişi de bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Çok aydınlıktasınız. Çok böyle huzur dolusunuz. Sanki benim burada gördüğüm şöyle bir sahilde, deniz kenarında oturmuşsunuz.
Çok mutlu bir ortamınız var. Güzel de bir yolunuz var. Yolun ucunda sizi bekleyen bir şey var. Bu bir insan olmayabilir. Kim bilir, belki de bir insan bekliyordur. Bekleyen bir şeyler var. Belki de bir işe atılım yaptınız, bir atamanız var, bir şeyiniz var. Sizi bekleyen bir kurumdur belki de. Evet, sizi bekleyen bir şeyler var arkadaşlar. Çok güçlü birinden de bir desteğiniz var. Sürpriz bir şekilde desteği her daim aldığınızı söyleyebilirim bu insandan. Ama şu sıralar sürpriz bir şekilde, çünkü o güçlü konumun elinde bir çiçek demedi var. Böyle sizi ansızın mutlu edecek, şöyle kalbiniz ılık ılık akacak diyeyim açıkçası. Evet balık burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz üstünüze, hem de ne yalan söyleyeyim yorumlarla bana destek olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ücretsiz hype'larınızı bekliyorum. Abonelik ve beğenilerinizi de bekliyorum. Lütfen hani benim de emeğim boşa gitmesin arkadaşlar. Bir videoyu çekmem belki on dakikalık bir video ama onun kurulum aşaması, dinleme aşaması, yükleme aşaması, yani gün içinde benim birkaç saatimi alıyor diyeyim. Üstelik sabah erken kalkmam gerekiyor. Biliyorsunuz çok güncel bakıyorum ben. Aynı gün sabah erkenden kalkıyorum. Saatimi kuruyorum beşe beş buçuğa arkadaşlar. O yüzden lütfen destek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.